İşrak vaktini hep hatırlatıyorum. Geçen dersimizde de hatırlattım. Şimdi bir de kayıt yapıldığı için hatırlatalım. Bu işrak vakti, işrak namazı çok mühim. Bu terk edilmiş bir sünnet muhterem kardeşlerim. Bu sünnet terk edilmiş durumda. Ve bu çok mühim bir sünnet bu. Hiçbir veli, hiçbir enbiya bu vakti atlamazdı, bu vakti boş geçirmezdi. Hangi vakit bu işrak vakti? Sabah namazını kıldık. Güneş doğdu. Şimdi mesela şu anda saat itibariyle konuştuğumuz zaman 5'i 41 geçe güneş doğuyor. Yani güneş doğduğu zaman artık kerahat vakti girdi demektir biliyorsunuz. O sabah namazını cemaatle kıldık camide. Bu şartlarından birisi bu. Bir mazeret yoksa mutlaka hanım kardeşlerimiz dışında olanlar ne yapacaklar? Cemaatle camide namazlarını eda edecekler. Tamam. Kıldık. Namazdan sonra işte o güneş doğduktan sonraki vakti başka bir yere gitmiyoruz. Bulunmuş olduğumuz yerde camide ibadetle, zikirle orada tabii kerahat vakti olduğu için namaz kılamıyoruz. Zikirle, ilimle böyle değerlendiriyoruz. En az yarım saat. Yarım saat daha böyle tam şeyi 45 dakika bekliyoruz. Bekledikten sonra o yarım saati tamam, hanımlar evlerinde bekliyorlar. Camide cemaat bekliyor. Şimdi müsait mesela yazın kışı ayında pek mesela çalışan insan için belki zor oluyor bu şartlarda, günümüz şartlarında. Çünkü işe yetişmesi gerekiyor. Ama mesela bak şimdi saat şu anda daha 6:32. Yani kimse bu saatte şimdi şu anda doldu vakit yani. Dolmuş hali. Biraz da biraz vakit geçmiş durumda. Bu vakti bekliyoruz. Zikirle geçiriyoruz. Arkasından da iki rekat işrak namazı kılıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Efendimiz aleyhissalatü vesselam kendisi her sabah böyle yapardı. Ashab-ı kiram da böyle yapardı. Allah'ın dostları da böyle yapardı. Namazdan sonra beklenirdi. İşrak vakti zikirle, ibadetle geçirilirdi. Sonra işrak namazları kılınır. Daha sonra herkes işine dağılırdı. Giderdi. Ondan sonra Efendimiz buyuruyor ki kim bunu böyle yaparsa işrak vaktini bekleyip, tamam mı? İşrak vaktini bekleyip ondan sonra iki rekatta namaz kılarsa bir hac bir umre sevabı kazanmış olur bu. Bir hac bir umre sevabı. Hadi hani sohbette dedim ya, o iyiymiş, biz yaparız. Biz yaparız diyoruz da millet sabah namazına kalkmıyor kardeşim. Biz işraktan bahsediyoruz. Millet sabah namazına kalkmıyor. Ya öyle bir hale geldi ki mesela işte casusun itirafları sözü açıyor. Bir şey daha söylemek gerekiyor. Hani İngiliz casusun itirafları var. Diyor ki bana en zor gelen şey diyor o sabah namazından sonra adamlar yatmıyorlar. Bekliyorlar işrak vaktini. Yani ben de şimdi uyusam işrak vaktinde gitsem yatağa girsem olur ki durumum anlaşılır diye ben de gidemiyorum. Şu işe bak. Adam bunu itiraf ediyor. Benim burada ilgimi çeken şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani şimdi mesela diyelim ki aramızda bu günlerde, bu zaman diliminde böyle bir işte casus sızmış Müslümanların arasına, işrak beklemesine gerek yok. Camiye gelmesine de gerek yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Zaten kimse yok.
<laughs> Anlaşılacak. Ne anlaşılacak arkadaş? Müslüman zaten gelmiyor. Sen gelmesen olur. Sıkıntı yok. İşe bak. Adam diyor ki öyle zor geldi ki diyor ya. Ya o yanında bulunduğum alim diyor çok takva bir adamdı diyor. İşrak da bekliyordu diyor. O zaman diyor uykuya dayanamıyorum diyor, uykusuzluğa diyor yani. Ama diyor anlaşılmasın, mevzu anlaşılmasın diye bekledim diyor. İşrakı da bekledim diyor yani. Ya şimdi böyle bir şeye gerek yok. Şimdi arkadaş şimdi kimse gelmiyor, camiye gelen yok. Anlatabiliyor muyum? Ya işrak beklemeye hiç. Ne acayip bir duruma geldik ya. Allah sonumuzu hayır eylesin. Yani bu var ya bence en büyük salgın, en büyük bela bu yani. Bu belalardan kurtulsak, bu ibadetsizlik, bu sünnetsizlik işinden kurtulsak bunlar hala hikaye. Allahu Teala ol deyip olacak, bitecek iş. Bir hac bir umre sevabı var buyuruyor. Başka? Buyuruyor ki bakın mesela bugün en büyük sıkıntı ne? Ekonomik darlık. Yani şu anda bir sıkışma var. Bütün dünyada var. Önümüzde daha da büyüyeceği söyleniyor bu işin. Allah muhafaza eylesin. Öyle değil mi arkadaşlar? Öyle demiyorlar mı uzmanlar? Bu iş daha da katlanacak, büyüyecek diyorlar yani. Yani devletlerin ekonomisi çöküyor. Çökmesini istiyor musunuz? Al size bir reçete. Al sana bir reçete. Sabah namazını cemaatle kıl. İşrak vaktini bekle. Tamam mı? O vakti zikirle geçir. Buna devam et. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, atlı kovalar gibi bu adamın rızkı kovalar buyuruyor. Rızkı bu adamı kovalar yani. Ya dur tamam da tamam gelme dersin yani. Anlatabiliyor muyum? Bak rızık darlığı. Değil mi? Bereketsizlik. Al sana bereketin anahtarı. Metin. Anlıyor musun? Allahu Teala yapmayı nasip eylesin. Yani bunu bu işrak bir de başka bir yön daha var. Bu işin bir başka yönü daha var. O da şu. Şimdi kaybolmuş, unutulmuş, terk edilmiş bir sünneti böyle fitne zaman ne demek? Farzların, vaciplerin, sünnetlerin terk edildiği bir zamanda kimse yapmazken sen bu sünneti ihya ediyorsun. Bir de bunun sevabı var. Artı bir de buradan yani böyle her taraftan kazanan adamlar vardı ya, her yönden kazanıyor. Alıyor kazanıyor, satıyor kazanıyor, tamam mı? Satandan da kazanıyor, herkesten kazanıyor. Böyle dünyevi konuda bir de ahiret konusunda bak. Yani bir maddi dünyevi tarafı var. Ahiret için hac umre sevabı kazanıyorsun. Bir de var. Bir de böyle bir zamanda Allah-u Teala sen benim peygamberimin sünnetini yaşattın mı? O zaman 100 şehit sevabı var bir de ona. Başka? Kim benim bir sünnetimi, unutulmuş bir sünnetimi diriltirse, yaşatırsa beni yaşatmış gibidir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Tamam mı? Benim sünnetimi yaşatan beni sevmiştir. Ahirette benimle beraber olacaktır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Daha ne istiyorsunuz daha? Daha sabah sabah bu kadar yeter daha. Allah-u Teala hepimize nasip eylesin. Yani. Bak görüyor musun? Ha, bizim derdimiz bu işte. Allah-u Teala bizi bu dertle dertlendirsin. İhlaslı bir şekilde, gayretli bir şekilde. Ha bunu söylüyoruz ya kendimiz. Söylemek kolay. Vallahi dinlemek de kolay. Allah yapabilmeyi de nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.